Herkese merhabalar, A yüz bir Market'in bu haftaki indirimli gıda ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak beş yüz gram ağırlığındaki Kebir marka kolot peyniriyle başlayacağız. Fiyatı yirmi altı T L. Çaykur'dan bir kilogram tiryaki çayın fiyatı ise kırk T L. bin gram ağırlığındaki barbunyanın fiyatı on üç T L. Yöremce markasına ait bir kilo ağırlığındaki nohutun fiyatı yirmi üç yirmi beş. Tamek marka altı yüz seksen gram ağırlığındaki közlenmiş biberin fiyatı on bir T L. Pınar markasından bir litre yağlı sütün fiyatı on beş T L. elli üç ile altmış iki gram arasındaki otuzlu M boy yumurtanın fiyatı otuz T L. Ülker markasına ait beş yüz gram çoka kremin fiyatı ise yirmi dokuz T L. dört yüz gram ağırlığındaki irmik helvasının fiyatı yirmi dört T L. yedi yüz yirmi gram kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi üç yirmi beş. altı yüz seksen gram karışık turşunun fiyatı altı T L. iki yüz gram Burcu marka konserve yaprak sarmasının fiyatı dokuz otuz beş. iki kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı yirmi bir elli. Yörükoğlu'ndan labne peynirinin fiyatı yedi T L. Çokça marka bezelyenin fiyatı beş yetmiş beş. Ürünler hakkındaki yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Torku marka beş yüz gram ağırlığındaki helvanın fiyatı yirmi sekiz T L. iki litre sirkenin fiyatı on üç T L. Sinangil marka bir kilogram ağırlığındaki tahıllı ekmek ununun fiyatı on beş yetmiş beş. üç yüz elli gram ağırlığındaki Mutlu markasına ait makarnaların fiyatları yedi kırk beş. Hindistan cevizinin fiyatı sekiz elli. beş yüz gram kakaolu mısır gevreğinin fiyatı on iki T L. Dardelen tondan ton balığı da var, fiyatı yirmi bir yirmi beş. Renkliler için yedi kilogram ağırlığındaki Peros markasına ait deterjanın fiyatı seksen T L. Pul biber de var A yüz bir marketlerde bu hafta ürünün fiyatı on T L. Öncü markasına ait bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı kırk yedi T L. Finish markasına ait bir buçuk kilogram bulaşık makinesi tuzunun fiyatı on T L. Birit markasına ait elli adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı otuz T L. Yöremce marka bir kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin fiyatı yirmi iki T L. Doktor Oetker'den havuçlu kekin fiyatı yirmi beş T L. bir litre ağırlığındaki Asperox Sarıgüç'ün fiyatı on yedi T L.
Tat markasından altı yüz seksen gram bezelyenin fiyatı on bir T L. Antep fıstıklı puding de var A yüz bir marketlerde, bu ürünün fiyatı sekiz T L. Öncü markasından sekiz yüz otuz gram salçanın fiyatı on iki on beş. Orman esintili oda kokusunun fiyatı on T L. sekiz yüz gram Pınar beyaz peynirin fiyatı elli beş T L. beş buçuk kilogram ağırlığındaki beyazlar için toz deterjanının fiyatı elli T L. Zeo markasından sekiz yüz gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı yirmi yedi T L. beş litre ağırlığındaki temizlik sıvısının fiyatı otuz T L. Finish Costa leke çıkartıcının fiyatı otuz T L, ürün bir litre ağırlığında. iki buçuk litre ağırlığındaki Yumoş sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. bir kilo ağırlığındaki Pınar markasına ait yarım yağlı süzme peynirin fiyatı kırk T L. Ünal marka iki yüz elli gram eski kaşarın fiyatı yirmi beş T L. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kocatepe markasına ait yüz gram ağırlığındaki Türk kahvesinin fiyatı on yedi T L. Mistral markasına ait bir kilo kağıt havlunun fiyatı yirmi yedi T L. Heinz marka ketçapın fiyatı sekiz elli. altı adet Sarı Kız markasına ait maden suyunun fiyatı dokuz yirmi beş. A yüz bir marketlerde iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağlarının fiyatları altmış altı elli. Dimes marka meyve suyunun fiyatı sekiz elli. Siyahlar için Yumoş markasına ait sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. Yöremce markasından iki buçuk kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı elli T L. Öncü markasına ait yedi kilo ağırlığındaki pul biberin fiyatı yirmi dört T L. Torku marka bir litre ağırlığındaki şalgam suyunun fiyatı beş T L. dört kilo ağırlığındaki alo toz deterjanın fiyatı altmış T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Altın Başak marka Labneli kraker sandviçin fiyatı on dört T L. Yayla markasından iki kilogram ağırlığına sahip pilavlık pirincin fiyatı otuz beş elli. Beşlerden dana döner de var A yüz bir marketlerde, fiyatı on bir T L. dört litre ağırlığındaki acı çamaşır suyunun fiyatı yirmi iki T L. iki litre Lipton markasına ait buzlu çayın fiyatı sekiz T L. beş yüz gram ağırlığındaki S-Boy siyah zeytinin fiyatı yirmi T L. yirmi iki adet Fairy marka bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı yetmiş T L. Eti markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki yulaf ezmesinin fiyatı on beş T L. beş yüz gram ağırlığındaki dondurulmuş dana köftelerin fiyatları kırk yedi T L. Bir Şah markasına ait üç kilogram ağırlığındaki tam kıvamında yoğurdun fiyatı otuz iki T L. Finish markasına ait bulaşık makinesi kokusunun fiyatı on iki T L.
dört yüz elli milim Domestos marka banyo temizleyicinin fiyatı yirmi altı T L. Bisküvi kremalı karadutlu Halley'in fiyatı on iki elli. Bolmix marka yedi yüz gram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı on beş T L. iki yüz elli gram ağırlığındaki Aptamil dört bebek devam sütünün fiyatı altmış yedi T L. bir kilo ağırlığındaki Ofça çayının fiyatı otuz altı T L. İpana markasından diş macunu da var A yüz bir marketlerde bu ürünün fiyatı yirmi T L. Doğuş marka bin gram ağırlığındaki çayın fiyatı otuz altı elli. Piril marka bulaşık deterjanının fiyatı yirmi üç T L. Damla markasına ait altı adet maden suyunun fiyatı dokuz yirmi beş. Çiçeğin marka yedi yüz elli milim krem temizleyicinin fiyatı on T L. on adet üç katlı Kullanat yüz maskesinin fiyatı dört yirmi beş. Torku markasına ait bir litre ağırlığındaki şalgam suyunun fiyatı beş on beş. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, bu ve buna benzer videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burcu markasına ait sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki salça domatesin fiyatı on iki T L. dört yüz gram ağırlığında Marmara Birlik markasına ait siyah zeytinin fiyatı yirmi dokuz T L. üç yüz altmış gram ağırlığındaki fıstık ezmesinin fiyatı on yedi yetmiş beş. yüz altmış gram Kent marka acı baharat toz biberin fiyatı on iki T L. dört yüz on gram Burcu marka salça domatesin fiyatı yedi T L. Keskinoğlu marka yumurtanın fiyatı on altı T L. beş litre halindeki Komili marka ayçiçek yağının fiyatı yüz altmış altı T L. iki yüz seksen gram Beşler marka piliç kokteyl sosisin fiyatı on üç T L. beş yüz gram ağırlığındaki haşlanmış mısır paketlerinin fiyatları on T L. bir kilogram kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi altı T L. yüz gram çerezya cevizli sucuğun fiyatı beş T L. bir buçuk kilogram ağırlığındaki Tursi toz deterjanın fiyatı yirmi T L. Torku markasına ait bir litre ağırlığındaki laktozsuz sütün paket fiyatı on dört elli. Torku marka dört yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi iki elli. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın.